Şeyler var değil mi? Köpüklenme var.
Evet. 3 saat 4 saate çeker burada. Bir şey kalmaz.
Tamamen kurur mu?
Kurur abi. Üzerinde gezebilirsin 3-4 saat sonra. Havanın sıcaklığından dolayı biraz da esiyor. Hemen çeker burası.
Asansör boşluğu da bayağı bir demir yedi değil mi?
Evet abi baksana ya şu demirler yeter zaten.
Beton yedi.
<laughs>
Kaç? 60 ton mu demir? 60 ton mu var bu?
Totalli mi soruyorsunuz?
Toplam beton kaç?
Beton 60 metrekübe yakın abi şu anda. 2 tondan hesap görürseniz metrekübün 2 tondan fazladır.
100, 120 ton.
120 tondan fazla beton var burada.
5 ton da demir olsa 125 ton.
Daha fazla diyelim öyle. Zaten beton az hesap ettik. 130'dan fazla şey var, yük var burada şu anda. Kereste hariç.
Bu kalıplar da güzel çıkmış.
Evet.
Yine 10 tane değil mi şu basamak?
Evet abi o.
Evet. Reşit abilerin hizasını buradan geçmiş. Üstüne çıktığı anda artık burası böyle bir incek loftu da geçtik herhalde.
<laughs> Yani geçmemişiz de yarışıyoruz ya.